Ben Nehir Yalçın, Sevinç Koleji'nin voleybol takımındayım. Bugün bu maçı kazanarak yarı finale çıktık ve çok mutluyuz. 5'te 5 yaparak yolumuza devam ediyoruz. Buradan rakiplerime şunu söylemek istiyorum. Biz bu sahadan şampiyon olmadan, kupalarımızı almadan ayrılmayacağız.
Sevinç Koleji'nin voleybol takımındayım. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. 5'te 5 yaptık.
Korkun bizden, geliyoruz.
Herkese merhabalar. Beden eğitimi öğretmeni Taylan Sarıkaya ben. Organizasyonla başlamak istiyorum sizlere. Gayet güzel, başarılı bir organizasyon oluyor. Bize destek veren saha içinde ve saha dışındaki arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ederiz. Bugün bir maçımız vardı, kazandık. Yarı final için ilk bileti alanlardan da biziz. Bundan sonraki arkadaşlara ve takımlara başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
5'te 5 yaptık. Güzel bir maçtı. Bütün takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah kupayı da biz alırız.
İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı? İstanbul Gençlik Oyunları, ses ver hadi gençlik burada mı?